Üç oğlum, bir kızım var. Evlatlarım yanımda yok. Ben de onların yanında yoğum yani daha doğrusu. Hanım dedi ki bana, bir üç, üçüncü katta bir dairemiz vardı. Bu daireyi satalım da dedi, asansörlü bir yer alalım dedi. Ama maalesef ben dedim satamam. Baba dedi, satacaksın burayı dedi. Annem ne diyorsa ne olacak. Ben alacak durumum yok, param yok. Öyle deyince bana işte tokat vurdu, ben de ona vurdum.
Bağışlanma dileseler affeder misin?
Hayır, etmem. Mümkün değil.
doksan yaşındayım. İki tane oğlum var. İkişer kat ev verdim ikisine. Mallarını verdim. Arazi üzerlerine tapu ettim, bana bakacaklar deyin. Selayeti aldılar mı? Ne analarına baktılar ne bana. Beni kur, kuburya attılar.
Buraya geldim, üç buçuk ay oldu. E, ne yapalım? Mukadderat öyleymiş. kırk sene şartta esnaflığımız vardı. Her şeyimiz vardı ama biz gittik. Evlat yetiştirmemiş, köpek yetiştirmiş.
Kaç çocuk var?
Dört tane çocuğum var Hacı abi.
Kırgınsın onlara.
E, tabii kırgınım. İki ay durdum vallahi büyük kızım Adana'da Hacı abi. Bir damla ekmek bitti, otuz sene başıma tokmak vurdu. Ben nasıl durabilirim onun yanında abi? En sonunda netice itibariyle orada kalacaktım, kuvam denen razı olmadı.
Onlara hakkını helal ediyor musun?
Hiç de helal etmem Hacı abi.
Hı hı.
Bir küçük oğlum var. İki ayda onun elinde kaldım. Vallahi yani dolap kahvaltısı kuru. Bir hafta kuru getirdi bana abi. Kuru peynir gelir mi? Ben sen yiyordun, ben babanınım, atanım.
Benim altı tane evlatım var. Beş kız, bir oğlum var.
Çocuklarla görüşüyor musun?
Ha, ara sıra ikisiyle görüşüyorum. Ötekilerle hiç görüşmüyorum. Oğlumla da dargınık, kızın ikisiyle de dargınık. İşte ara sıra üç kız var. Onlarla ara sıra te- telefonda görüşüyor.
Damatlar arar mı?
Damatlar hiçbirisi aramaz. Hiçbirisi damatlarım da aramaz. Yalnız birisi getirdi beni buraya bıraktı, gitti. Benim durumum bu.
Çocuklar hakkını helal ediyor mu?
Etmesen mi oğlum evlatım? Ediyorum. Ediyorum.
Ee,
Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayal aldandım, boşuna yandım.